Ay, ineyim. Aa, merhaba, sen kimsin? Ben arkadaşınız yerine geldim. Şimdiden söyleyeyim, şu Yağmur denilen kız olmak istiyorum. Hadi gel kankam, satmayacaktım ama gel gidelim. Aynen gel, bundan sonra kanka oluruz artık. Katılıyorum katılıyorum, hadi gel. Günaydın öğretmenim. Günaydın kızım. Geç, ben burada biraz kitap okuyacağım. Ha, öğretmenim bizim tane topumuz vardı. Nerede o? Müdürün odasında o. Gidin al. Tamam, teşekkürler hocam. Gideyim. Ay. Okulda gözlük takmıyorum. Aa, ben bu üstümle gelmişim. İyi. Dur, çantama yedek üstü almıştım aynen. Neyse ki aklıma geldi. Tuvalette üstümü değiştireyim. Hı, değiştirmişim, çantamı koyayım. Ay. Şöyle yapayım. Telefonumu da şeye koyayım. Sıramı falan düzenleyeyim ardından. Buraya koyacağım. Asacağım. Tamam, galiba başka koyacak bir şey yok. O zaman artık düzenleyeyim. Şöyle. Öğretmen gibi ben de biraz kitap okuyacağım oyunculuk hakkında. Buraya koyuluyor aslında bu arada kitaplarım. Hiç kimse koymuyor.
Aa kızım, sen mi kitap okuyacaksın? Evet öğretmenim. Ne kitap okuyorsunuz siz? Ben de oyunculuk hakkında kitap okuyorum. Aa, ama siz öğretmensiniz. Biliyorum kızım. Size daha fazla ders vermek için okuyorum. Aynı zamanda ben evet öğretmenim ama aynı zamanda sizin gibi oyunculuk okumak istiyorum. Yani ben öğretmenlik okudum ama oyuncu olmak isterdim. O yüzden kitaplardan bilgi alıp oyunculuk okumayı düşünüyorum. İkisini aynı anda almak istiyorum. Hı. Ben de oyunculuk kitabı okuyorum. Kanka ya hadi sıkıldık zaten, gel artık şey yapak. Burası bizim dolabımız. Bak burası benim dolabım, burası senin dolabın. Haberin olsun da biz böyle üst falan getirmeyiz. Ha. Yok, ben de getirmedim zaten. Gel müdürden alalım. Müdür bey, bizim topumuzu verir misiniz? Bulursam veririm valla. Tamam, biz burada bekliyoruz. Oh, aldık topumuzu da. Hadi gel gidelim. Maç olacak. Kim izleyecek? Maç olacak, gelin izleyin. Oo, hadi gel gidelim. Ay bunlar cidden burada kitap mı okuyor? O zaman ben gidiyorum. Hakem hocası gelsin sizin yerinize. Hakem hocası! Endişelenmeyin, geldim. İsim ne çocuğum? Usamettin. Senin ismin ne? Benim ismim neydi kanka? Sen ciddi misin ya? Berk ya onun ismi. Senin ismin? Usamettin, daha demin dedim ya. Tamam ya. Usamettin ve <coughs> ismi ne? Berkay. Berkay mı? Berkay. Berka var. Çünkü gerçekten benim ismim Berka. One, two, Ah, ne yapıyorsun ya? Oğlum, topu kafanı erittirme. Doğru dürüst atın. Berka. Hayır, onu tutmayacaksın. Usamettin'i tut. Usamettin. Usamettin. Hiçbiri. Kitap. Şort. E kanka. 1-0. Çok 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 bravo. Oça. Hayır. 1-1. Zırrıt zırrıt dırıt dırıt. Of, zil çaldı, burada dursun. Zaten ben ekran hocası olarak burada duruyorum. Ya biz de gidelim. Aa, çok güzel oynadın. Teşekkürler. Teşekkürler. Gerçekten çok güzel oynadınız. Bunlar da ne ya? Kendini eski sanıyorlar. Şimdi okuduğum kitabı koyabilirim. Kaldığım yerden devam edebiliriz. Bu kitabın serilerini zaten çok seviyorum ben. Ben geldim çocuklar. Öncelikle bugün size sınav yaptıracağım. Sınav kağıtlarınızı alıp geliyorum. Müdür Bey, sınav kağıtları nerede? Şu boşlukta olacaktı. Bir dakika bakmam gerekiyor. Teşekkürler müdür ve müdür yardımcısı. Hadi şimdi gidebiliriz bence. Müdür Bey, bu bilgisayar ben çektiğinizi anlıyorum da geri oraya koyar mısınız zaten? Bilgisayarıma kötü demeyin. Ben çok güzel bilgisayar. Neyse, tamam. Durmam konuşma yapayım. Evet çocuklar, müdür beyle birlikte getirdik kağıtları, haberinizde olsun. Neyse.
Bunu sana dağıttım kızım. Dur dur, sana en son dağıtacağım hangisi gelirse. Sana bunu veriyorum. Sana bunu veriyorum. Sana şunu verdim. Hadi. Ayağımla. Verin verin. Sana şunu aldım. Kızım bu durumda sana kurbağalı kalıyor, belli olsun. Ya hocam ben uzay testini istiyorum. Kurbağaları biliyorum zaten. Tamam. İsmini de bilmiyorum. Senin ismin Lavanta. Lavantayla değiştir mi? Evet, değiştirdim hocam lavantayla. O zaman sınava başlayabilirsiniz. Tamam hocam. Yumurta kalemimle yapacağım tabii. 10 dakika sonra. Zili zili zili. Kağıtları koyabilirsiniz sırama çocuklar. Bir dakika, benim en son almam gerekiyordu. Sırayla mı? Benim sıra verin. Hani niye öyle veriyorsun? Hemen kitabımızı şuraya koyayım. Şuraya koy. Bana kurbağalı verdi hocam. Ama kurbağanın üstünü çizmişsin. Herkes öyle. Lavantayım ben. Yağmur. Ha, bir dakika, benim ismimi yazmayı unutmuşum. Dur ya, bunun ucu kırıldı. Şununla üçlüyle yazdım. Ya. Bu ne? Ya ne yapıyorsunuz? Burada. Evet çocuklar. Bu kimin de? Şu çocuk ismini unuttum. Berka. Olmaz ben.
Evet çocuklar, şimdi şey yapın lütfen. Onların puanlarınızı okumayın. Direkt çantanıza koyun çünkü bugünkü dersimiz bu kadar. Ama öğretmenim çok az oldu dersimiz. Beden işleyeceğiz çünkü. Beden mi? Beden var mı? Evet. Var kızım. Benim bildiğim beden olmaması gerekiyor öğretmenim. Bizim okulumuzda var kızım. Tamam, çantanı buraya koyabilir miyim? Koy. Üf, hoca bize kağıtlar işlemiyor, çöpü falan mı atsak ya? Gelin hepsini buraya koyun. Direkt koş koş koş. Koş koş koş. Futbol. Futbol. Seyirci. Futbol. Seyirci. Futbol. Nereye otursak buraya oturak yine. Futbol. Gönder topu. Artık başla dememe gerek yok. Siz bir profesyonelsiniz çünkü. Tövbe. Evet, size geliyor musunuz öğretmenim? Evet, ben de gideceğim. Ben de okuyabilir miyim? Tabii ki de illa onlarla takılmama gerek yok. Zaten ben çok takılıyorum. Bizim dersimiz normal bu kadar kısa değildi. Yaramazlıklarından falan ders yapamıyoruz ki. Konuşuyorlar. Ben de bugün bedene çıkarmaya karar verdim ama yarın çok tempolu bir ders hazırlayacağım. Bir ders programı yapacağım. Bütün yine kitaplarımı getirdim. Onlar da kitapsız ne yapacaklar acaba? <laughs> Bir tarafta Berka, bir tarafta Usamettin. Hadi başla. Hua! Hua! Ço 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 bla bla. Çua! Ne dedin oğlum sen az önce? Bilmiyorum vallahi, rastgele bir şeyler söyledim ben. Çok. Öğretmenim iyi misiniz? Öğretmenim.
Gelin öğretmenim, şuralarda bir hastane biliyorum. Gelin gidelim. İyiyim iyiyim canım, iyiyim iyiyim. İyiyim. Oğlum. Top oynanılır mı ya? Üzgünüz hocam. Sınıfa yürüyün. Size beden falan yok. Tamam hocam. Bunu kaçırdım. Koridorda da oynayabiliriz. Dur, kapıyı kapatayım. Çıkırt. Kilitledim kanka kapıyı galiba. Çok. Oh no. No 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 no. Bir şey oldu mu? Oh, yok olmamış da. Kanka şuraya da vursana çok. Telefon. <laughs> Bakalım. Allah Allah. Sinyal gidildi diyor. Sahibi sinyal getirdi diyor. Gidildi diyor. Öğretmenim. Benim telefonumun kamerası açıkta, her şeyi gördüm. Akıl saatinden. Okula eksik saat mi getirdim? Evet öğretmenim. Bunları test etmek için getirmiştim. Birisi telefonuma vurdu. Gözlüğüme de vurdu. Ve kapıyı kilitlediler. Futbol oynadılar. Oo, müdür! Müdür yok. Boşuna çağırıp boğulma hoca. Müdür yok. Ana burası kızların dolabıymış. Diğer yer değilmiş kızların dolabı. Bir dakika. O zaman bizim dolabımız burasıymış kanka. Kızlar sizi içeriye alacağız. <clears throat> Ne oldu? Burası bizim dolabımızmış. Gelin. Burası sizin dolabınız değil mi? Bunlar benim değil. Biliyoruz diğer öğrencimizin. Kanka. Bunlar benim ama. Neyse onları artık kaplarım, kankam geri gelir. Çek mi bu arada? Okuldan uzaklaştırma oldu ya. O bir daha okula gidemeyecek. Yok artık, siz burada topla mı oynadınız? Hangisine kalktın? İkisine de. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Çünkü okuldan zaten kurtuldu. Şimdi herkes evine gidiyor çünkü öğrenciler okuldan kendileri çıkamayacağını fark ettiği için kapıyı açıp çıktılar. Herkese özür dilediler. Kesinlikle böyle bir yer vardı. O zaman O zaman görüşürüz.